Hepinize merhaba arkadaşlar. Dumanla puluyu saldık. Pisliklerini yaptılar şurada. Yavruları gösterelim. Büyüdüler. Çok büyüdüler. Ne yapıyorsunuz lan? Şimdi ben yem aldım şu karışıktan. sekiz çeşit. Toprak yeseniz ve burada toprak koydum arkadaşlar beyaz yemliğin içine. Yiyorlar. Terası yıkadığımız için onları burada tutuyoruz. Buraya salıyoruz. Orada da topraklar olduğu için buraya e, toprak koyduk yesinler diye. Sonra şu folluğun altında bir tane daha folluk vardı. Bunu çıkardık. Sonra burada yumurtalar var. Kum var. Toprak, kum değil. Sonra bunun altında da şey var. Bu yandan. Aman gelin. Gelin de şundan toprak yiyin. Pisliklerini alalım. Şuradaki kuşları gösterelim. Ne yapıyorsunuz lan? Şunlara su verelim. Şundan alalım. Lan. Gelin buraya. Haydi geç. Geç. Haydi o tarafta kum yiyin, toprak yiyin, kum yiyin. Hadi. Gömülün bakalım. Şu yavrularla bitirelim videoyu. Şurada yemlik var mı? Bakalım. Var yem. Şunlar biraz daha gezelesin.
Kapatırız videoyu. Bu arada şuradaki koltukları buraya çıkardık. Sandalye falan. Çileklerimizi falan gösterelim. Burada soğanlar var. Soğanlar. Burada goji berry ağacı var. Sonra burada nane var. Ve çilekler büyüyorlar. Sonra burada da elma ağacı var. Burada da burada da çim var. Çimlenmiş. Şuradaki yer çimlenmiş. Ben de yanlarını söktüm. Burada da közler var. Şunda da ben fasulye büyütmüştüm ama öldü. Lan siz niye buraya geliyorsunuz ya? Haydi öbür tarafa. Kış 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 kış. Kış. Hadi bakalım. Haydi gidin oturun. Bu tarafa gidin hadi. Burada da çadır var. Koltuğun üzerine kapatacağız. Burada da akvaryum kumu var. Yumurtalar var. Şöyle kıralım içlerini. Şurada da bidonlar var.